Merhaba arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Pakora oynayacağız arkadaşlar. Pakora'yı şöyle açalım. Bakın bayağı Robux biriktirdim. 700 Robux biriktirdim. Bugün sizlerle birlikte ne oynayalım arkadaşlar? Bu arada az önce demin canlı yayın çekmiştim. Yeni o yani az önce Roblox oynadığımız canlı yayın. E, ne oynayalım bugün sizlerle birlikte? Gelin sizlerle birlikte bu oyunu oynayalım.
Aa, birisi katıldı. Ne oynayalım? Aha, bakın şu oyun. Bu oyun çok güzel. Pakora Starting. Kesildi yine. Evet arkadaşlar, geldim. Ana sabah tabii. Heh, evet arkadaşlar, geldim. Allah, direkt katil öldürdü. Evet arkadaşlar, geldim. Pakora'ya giriyorum. Acaba Pakora'da ne alsam arkadaşlar? Kıyafetimi mi güncellesem? Ne alsak, güzel şeyler alalım. Ne alalım yani? Yok ya, çok da bir şey. Biz oyunlarda harcayalım. Zaten Bacon da iyi yani. Ne alalım? Bu oyunda arkadaşlar ben elma alacağım. Ya altın elma alacağım. Büyük ihtimal canı falan dolduruyorlardır. Altın elma alacağım arkadaşlar. Çünkü canım çok azalıyor arkadaşlar. O yüzden şu altın elmadan satın alacağım. Bilmiyorum ne işe yarıyor arkadaşlar. Alıyorum, bastım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi satın aldım ve bakalım ne işe yarıyor bu. Aslında güzelmiş yani, canı dolduruyor mu onu bilmiyorum. Biraz doldu sanki. Durun bir saniye. Canımı azaltacağım şöyle. Azaltamıyorum. Oo, bayağı gitti şimdi. Oo, can dolduruyor bunlar. Çok iyi. Normal elma da varmış. Gerek yok zaten. Biz aldık.
Bakın. Canım şu an azaldı. Altın elmayı yiyorum. Bastım. Bakın yedim ve canım fullendi. Çok iyiymiş. Buradan birisi müzik seçti galiba. Durun ben de müzik seçeyim. Seçemedim. Bazı. Şuraya çıkalım. Ama canım gitmedi.
Juno was mad, he knew he'd been had, so he shot at the sun with a gun.
Gitmiyor canım.
Shot at the sun with a gun. Shot at his wily one only friend.
In the gallows or the ghetto, in the town or the meadow, in the billows, even over the sun, every end of a time is another begun. You understand mechanical hands, or the ruler of everything. Ruler of everything. I'm the ruler of everything in the end.
Do you like how I dance? I got zirconium pants.
Elma iyi gelir. Hastalık varmış. Elma iyi gelir.
Do you like how I walk?
Oğlum elma nasıl iyi gelmiyor?
Do you like how I talk?
Do you like how my face disintegrates?
Bunlar ne?
I have a wonderful wife, I have a powerful job. She criticizes me for being egocentric.
Ay, elmam var. Canım gidiyor ama elmam var. Ana çok iyi. Elma çok iyi arkadaşlar.
If this mirror were clear, I'd be standing so tall.
Almanız lazım. Alın yedim, canım fullendi.
I was observing the
Elma çok işe yarıyor.
I know you, your facade is a scam.
You know you're making me cry, this is the way that I am. I've been living a lie, a metamorphical scheme.
Yani şu an gerçek oyunda da vardır bu. Bir de zaten 2017 şuradaki logosundan anlaşılıyor. Ye hemen. Hemen fulleniyor. Kırmızıda hemen fullenmez herhalde. Onda birkaç kere yiyeceksiniz. Acaba başkası? Aa. Şu anda hasta oldum. Ben virüs mü bulaştı? Ha. Oo bayağı canım gitti. Elma ye. Ulan. Oğlum oyunda değilim lan. Bu nasıl oluyor? Şu müziği de değiştireyim.
You understand mechanical hands, or the ruler of everything.
Hala devam ediyor.
Ruler of
I'm the ruler of everything in the end. Without looking down, gliding around like a bumbling dragon, I fly, scraping my face on the sky. Oh no, no,
O, bakın o. Ulan. Ne oldu? Sizce kazanabileceğiz mi? Ne oldu şimdi? Oy ana, canım gitmedi. Kazanalım. O iki de oraya gitmemişim ha. Yoksa ölürdüm. Oy, oha ana gitti. Bakın eğer orada daha kalsaydım birisi hello diyor. Ben de hi diyeceğim şuraya. Çok az kaldım araya 100 point'e gelince sizin için şundan yapacağım. Bakın. Şuraya basacağım ve power yapacağım. Şu anda olmuyor çünkü 100 point lazımmış. Ama Robux'lu olsa hemen yaparım zaten. Ama maalesef Robux'lu değil. Ama olsa yani yapardım. Ama oyun parasıyla, yani oyun parası gibi. Burada da öyle bir şey satılmıyor.
I've been sleeping in a cardboard box, spending every dollar at the liquor shop. And even though I know I haven't got a lot, I'll try to give you love until the day you drop.
Yukarı çıkıyoruz.
And I'll fetch you anything you like. Going once, going twice. Every man here has a price. Over where, over there. Sold to not a single lady in here.
I've been in like a thousand times, dated every woman in the atmosphere. I've been to every continent, broken all the hearts in every hemisphere. And if I'm not the type of guy you like to circumvent, just remember not to love me when I disappear.
I graduated at the top. I like to take advantage of the bourgeoisie. So if you have a fantasy of being a queen, maybe you should blow a couple bucks on me.
Going once, going twice. Won't these gentlemen suffice? Any here, any there, any motions anywhere. Going twice, going thrice. Guess this means we'll go four times a lady.
I promise I'll be all you need, ever need. You'll never have to shop around.
Bu ne ya?
And I'll give you all you ever need, ever need. Don't worry, I will never let you down, let you down. Don't worry, I will never let you down.
So many ladies are wanting for mates, and the prospects are good, but the dates never great. Over here, over there, over where, anywhere. They're too busy with winning the bidding to care, and he's sold.
Bitti sonunda. Bari şu It's Raining Tacos çalsın. Onu seçtim çünkü. Almadı hiçbir şey. Burada duralım. Şurada sıralarda duralım. Oturuluyor mu buralara? Yok.
Yukarıda dursaydım ölecektim. Belki ölmezdim ama. Elma yiyorum. Aha. Aha, şimdi yapabilirim arkadaşlar. Geliyorum arkadaşlar buraya. Şimdi geliyorum buraya arkadaşlar. Power off diyorum. Gördüğünüz gibi şu anda iki tane doğal afet olacak arkadaşlar. Bekliyoruz. Şuradan da kendi müziğimi açayım. Hiçbir müzik çıkmıyor. Bakın bekliyoruz ve bakın. Oo, iki tane bakın. Gördüğünüz gibi bakın arkadaşlar. Şimdi iki tane doğal afet olacak arkadaşlar. Oha, canım gitti. İki tane doğal afet olacak. Yani iki tane değişik değişik şeyler olacak. Aa! Evet arkadaşlar. İki tane doğal afet olacak. Oo, oo, göremiyorum. Oha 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 oha.
Deli misin ya?
Oha.
Evet arkadaşlar, geldim ne? Oo, bakın. Hem şey var arkadaşlar. Oo. Şu anda iki tane doğal afet oluyor. Bakayım. Şu bitsin arkadaşlar. Videoyu kapatacağım. Evet. Kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.